Zor şartlarda yaşayan şehit yakınları ve gazilere büyük destek. Bedelli askerlikten gelen paralar onlar için kullanılacak. Amaç, bu vatan için bedenlerini ve en yakınlarını seve seve feda edenlerin daha kaliteli bir hayata kavuşması.
Şehit ailelerine ve gazilere bayram morali. Bedelli askerlikten gelen milyonlarca lira yoksul gazilere ve kötü şartlarda yaşayan şehit yakınlarına aktarılacak. Bedelliden gelen iki milyar iki yüz otuz milyon lira Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na aktarıldı. Şimdiye dek bu paranın yüz yetmiş milyon lirası kullanıldı. Bu parayla ilk olarak Türkiye ve dünyadaki şehitliklerin onarımına başlandı. Eldeki kaynakla ilerleyen günlerde neler yapılacağı da netleşti. Bedelli bütçesi şehit yakınları, gaziler ve engelliler için kullanılacak. Gazilerin hayat koşulları iyileştirilecek. Onlar evlerinde rahat yaşayabilsinler diye özel banyo, tuvalet ve tekerlekli sandalye için rampaya kavuşacak. Gazilerin sosyal hayata uyum sağlaması için de üç farklı ilde rehabilitasyon merkezi inşa edilecek. Ve şehit yakınları, onlar da unutulmadı. Şehit yakınlarına eğitim desteği geliyor. Şehit çocuklarının daha başarılı olması için sınavlara hazırlık bedeli bakanlık tarafından karşılanacak. Türkiye'nin ilk şehit ve gazi müzesi de bu dönemde inşa edilecek. Yine Güney Kore ve Kıbrıs'a geziler düzenlenecek. O turlara Kore'de şehit olanların yakınlarıyla oradan gazi olarak dönenler katılacak. Engelliler de şehit yakınları ve gazilere tanınacak haklardan birebir yararlanacak.